Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Peyzaj, Süs Bitkileri, Bahçe Sanatları Fuarı kapılarını aralamak için gün sayıyor. Hedefse 60 metrekarelik fuarda 40 bin ziyaretçi ağırlamak.
Süs bitkiciliği ve peyzaj sanatları her geçen gün değeri artan bir sektör haline gelmiştir.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi Peyzaj, Süs Bitkileri, Bahçe Sanatları Fuarı'na ev sahipliği yapacak. Fuar Sapanca'daki Kırkpınar Mahallesi'nde düzenlenecek. Fuara katılacak firmalar tasarım, sert zemin ve doğal taş, aydınlatma, oyun grupları, biyolojik gölet ve havuzlarla kent ekipmanlarını ziyaretçilerin beğenisine sunacak.
Yıllarca süs bitkiciliği konusunda Çin ön planda gidiyordu. Onu ABD, Amerika takip ediyordu. Bununla birlikte Almanya, İspanya, İtalya, Fransa takip ediyordu. Ki Hollanda'da iyi bir aktördü. Şu anda bizim Türkiye'deki üretim ve çeşitlilik Hollanda'nın 1/4 seviyesinde. Hollanda ile yarış edecek duruma gelmek için altyapı oluşturuyoruz. Şu anda Türkiye'nin hemen hemen üretiminin %40'ını Sakarya tek başına dış mekan süs bitkiciliğinde tek başına üstlenmiş oldu.
Bu yıl ikincisi düzenlenecek Peyzaj, Süs Bitkileri, Bahçe Sanatları Fuarı 7-10 Eylül tarihleri arasında 60 bin metrekare alanda yapılacak.
Tarım ve Orman Bakanımızın tensipleriyle ve Orman Genel Müdürlüğümüz ve Bölge Müdürlüğümüzün katkılarıyla, destekleriyle 300 dekarlık bir arazi üzerinde, kendilerinden tahsisini aldığımız arazi üzerinde ciddi manada dış mekan süs bitki üretimi yapıyoruz. Yani biz ve Türkiye'nin muhtelif belediyeleri şu anda gönderiyoruz.
20 üniversitenin öğrencilerinin katılacağı proje yarışmalarına da ev sahipliği yapacak olan fuar, 40 bin ziyaretçi ve 200'ün üzerinde katılımcı firmayı ağırlamayı hedefliyor.